Hepinize selamlar Anlat Bakalım ailesi. Bir önceki videomuzda sizlerle merceklerden bahsetmiştik. İnce kenarlı, kalın kenarlı merceklerin özelliklerinden konuşmuştuk. Lütfen eksiğimiz varsa o videoyu tekrar izleyelim ve şifrelemeleri de defterlerinizin kenarlarına veya ayrı bir kağıda not alarak bu çalışmaların ayrımını yapmanızı sağlayalım. Şimdi bu konu biraz kısa bir konu. Sadece çok karıştırıldığı için böyle ayrı bir videoda bulunsun istedim. Bu videoda göz kusurlarından bahsedeceğiz. Göz kusurları yani uzağı net görememek veya yakını net görememek olarak ikiye ayrılır. Miyopluk ve hipermetropluk, bunlardan konuşacağız. Aynı zamanda Instagram hesaplarımızdan defter notları dahil birçok içeriğe ulaşabilirsiniz. Ve YouTube kanalımıza da abone olarak bildirimlerinizi açarsanız yeni videolarımızdan anında haberdar olabilirsiniz. Göz kusurlarını ikiye ayıracağız demiştik. Şimdi başlayabiliriz. Miyopluk ve hipermetropluk. Miyopluk biraz daha sık karşılaştığımız bir durum aslında. Belki şu an siz beni izlerken de miyop olarak izliyor olabilirsiniz. Göz derecenizi bilmiyor olabilirsiniz. Veya biliyorsanız da hani bunun farkında olmayacak kadar belki az düzeyde olabilir veya hiç göremeyecek kadar, gözlük kullanacak kadar fazla olabilir. O yüzden bakalım şimdi. Miyopluk dediğimiz şey uzağı net görememe durumudur. Şimdi içinizden diyorsunuzdur, evet hocam ben uzağı net göremiyorum, demek ki ben miyopum. Genelde burada böyle bir öz yargılama yapıyoruz, kendimize değerlendiriyoruz aslında. Ben evet buyum, başka biri şu olabilir veya umarım hiçbir göz kusurunuz bulunmuyordur. Bu şekilde yorumlamaları sadece ders olarak ayırt etmiş olursunuz. Şimdi miyopluk dediğimiz şey uzağı net göremiyorum. Ben miyopum deyince uzağı hiç göremiyorum anlamına gelmiyor. Az görüyorum veya net göremiyorum anlamına gelir. Bu tabii ki derecesiyle de önemli bir durum. Herkes miyop, yani bütün miyoplar aynı derecede net göremez değil. Kimi daha az bulanık görür, kimi daha çok bulanık görür. Hipermetropluk ise yakını net görememe durumu. Ben bunu küçükken pek anlamlandıramıyordum. Yani yakını nasıl göremezler falan gibisinden insan düşünüyor. Ancak yakını net görememe diye bir hastalık da, göz kusuru da var ki bu da hipermetropluk. Ancak bunlar mercekler sayesinde, bir önceki konuda işlemiştik, mercekler sayesinde çözülebilen aslında göz kusurları. Yani bir gözlük yardımıyla gözümüzün önüne mercek koymuş oluyoruz ve bu mercek sayesinde de artık daha doğru ve net bir görüntü elde edebiliyoruz.
Peki bunu nasıl çözüyoruz? Biraz buna bakalım. Miyoplukta kalın kenarlı, hipermetroplukta ince kenarlı mercek kullanılıyor. Kalın kenarlının diğer ismi ıraksaktı, ince kenarlının diğer ismi yakınsaktı. Şimdi uzağı net görememek ırak. Irak kelime anlamı olarak uzak demek. Hipermetropta yakını net görememek, bu da yakınlaştıran yani yakınsak mercek anlamına gelen diğer ismini muhakkak bilmemiz gerekiyor. Peki bunların mantığı ne? Hani ne oluyor da göremiyoruz? Ne oluyor da görebiliyoruz? Bunu şuraya birazcık daha büyük çizmek istiyorum. Mesela şu beynimiz hani arka tarafa doğru giden kısım olsun. Şurası gözümüzün önü ve gözümüzün önünde doğal olarak bulunan bir ince kenarlı mercek var. Kenarlarını ince çizdim fark ettiyseniz. Şu an bu gözümüzün dışarı bakan kısmı, hatta kirpiklerimiz falan olsun. Buradan öncelikle şöyle bir A tabakamız var arkada ama bundan ziyade şurada bir sarı noktamız var bizim. İşte biz cisimleri görebilmek için, daha doğru, daha düzgün görüntüler elde edebilmek için bizim gözümüze gelen ışınlar kırıldıktan sonra bu sarı noktaya düşmeleri gerekiyor. Eğer sarı noktaya düşüyorsa herhangi bir sıkıntı yok. Demek ki göz kusurumuz yok anlamında diyebiliriz. Ancak bazı durumlarda bu göz kusuru meydana gelirse eğer bu sarı noktanın önüne veya arkasına düşebiliyor görüntü. Bu nasıl oluyor? Mesela şuradaki şekilden bakacak olursak buraya gelmiş ışık ışınları ve buradaki gözümüzün içindeki doğal mercekten kırılmaya uğramış ve kırıldığında burada toplanmış. Ama burada toplanmaması gerekiyordu. Şurada toplanması gerekiyordu. Veya bir diğer durum hipermetroplukta nasıl oluyor? Yine bu sarıya gelmesi gerekiyordu. Bu sarıya gelmeyip de bu defa sarı noktanın arkasına düşerse eğer bu durumda hipermetropluk olarak kullanılıyor. Yani söyleniyor. Şimdi bunun da neden kalın kenarlı mercek kullanıyoruz ona bakalım. Buradaki görüntüyü öncelikle ne yapmam gerekiyor? Burada oluşması gerekiyordu ancak yakında oluşmuş. Bunu biraz uzağa itmem gerekiyor. Öyle düşünün. Uzaklaştırmak için ıraksak mercek kullanıyorum. Uzaklaştırmak için burası önemli. Çünkü amacım normal şeyine getirmek, sarı noktaya getirmek. Uzaklaştırmak için ıraksak mercek kullanıyorum. Irak diğer anlamıyla uzak anlamına geliyor demiştik. Ancak ince kenarlı merceği nasıl yorumlayacağız? Bu defada gelen ışınlar daha arkaya düştüğü için bunu beriye yani yakına getirmek isteyeceğim. Yakına getirmek demek yakınsak mercek kullanıyoruz. Yani daha beriye diyelim, hadi biraz halk tabiriyle. Beriye getirmek için Bu defa yakınsak, yani yakına getiriyorum. Yakınsak mercek kullanılır. Bu şekilde ayrımını yapmanız önemli. Çünkü hangisinde hangisiydi diye karıştırabiliyorsunuz. Bu işin mantığı bu. Normalde sarı noktaya düşmesi gerekiyor. Ancak daha öne düşmüş. Bunu biraz arkaya itmem gerekir. Çünkü görüntüyü sağlıklı görebilmek için. Dolayısıyla gözün önüne işte bir lensler de mercekli oluyor. Lens, gözlük veya benzeri bir tedavi uygulayarak gözün önüne koyduğumuz kalın kenarlı mercek sayesinde bu noktayı uzağa atıyoruz. Yani ıraksıyoruz. Diğer durumda da ne dedik? Bunu biraz daha beriye getirmemiz gerekiyor. O zaman daha yakınsak yakınsayacak bir mercek koymamız gerekiyor. Bu da ince kenarlı mercek örneği. Göz kusurları bu şekilde uzağı net görememe ve yakını net görememe olarak ikiye ayırdık. Şimdi artık 7. sınıfın 5. ünitesi olan ışığın madde ile etkileşimini bitirmiş, tamamlamış olduk. Artık bir sonraki videolarda soru çözümleriyle sizlerle beraber olacağız. Eğer sorularınız, görüşleriniz, değerlendirmeleriniz varsa eğer yorumlara bekliyorum. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum arkadaşlar. Hoşça kalın.